Kol Kimde kanalına hoş geldiniz. Ben Baran.
Ben Barış.
Ben Ömer.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine farklı bir videoyla karşınızdayız. Farklı dediğime bakmayın, her zamanki videolardan. PES oynayacağız arkadaşlar. Hangi takımlar maç yapacak? Barcelona, Real Madrid'e karşı arkadaşlar. Cezalarımız yine aynı, birbirinden farklı arkadaşlar. Efsane cezalar gelecek karşınıza. Bakalım bu maç nasıl olacak? Kim kimi yiyecek, kim kimi öpecek?
Yenerim ben bu sefer.
<laughs> Geçen maç bildiğiniz üzere arkadaşlar Barış abi biraz <laughs> üzüldü.
Çıkarsa oradan.
Una bulandım.
Evet. Una bulandı. Hemen çevir Ömerciğim.
Çeviriyorum.
Çevir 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 çevir. Dur. La la li li lo.
Tamam hadi bakayım. İki maçı açıyorum ben.
Aç abi. Aç aç.
Ben açıyorum ben.
Bekle dur.
Aç.
Aç abi.
İlk ben mi açayım?
Sen aç. Büyüklerden olsun. Aa, oynayamıyor mu?
Ya!
O...
Yemin et. Oo.
Dur oynuyor mu oynayamıyor mu?
Oynamıyorum ya ben.
Kırmızı gol.
Bana da mavi kol çıktı.
<laughs> Arkadaşlar bana mavi gol çıktı. Ömer'e de kırmızı gol çıktı. Bugün Barış abi oynayamıyor.
İnşallah Barcelona'dır.
Bakalım kim kimi öpecek, kim kimi öpecek.
İnşallah Barcelona. Ya sakin ol ya.
Gel. Kırmızı.
Buraya da hiç alışık değilim seyirci koltuğuna ya.
Kırmızı gol bana çıkmıştı.
Hangi kırmızı kol?
Kırmızı bana çıkmıştı aynen.
Kırmızı kol sen?
Evet arkadaşlar maça başlıyoruz. Barcelona Run.
Real Madrid.
Rap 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 rap.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar maça başlıyoruz. Birinci yarının başına başlayacağız. Barcelona Real Madrid'e karşı arkadaşlar. Bakalım golleri kim yiyecek? <laughs> Naneyi kim yiyecek?
Cezaları kim yiyecek?
<laughs>
Bakalım en çok kime güleceğiz?
Well, good afternoon to you.
Ben Real Madrid'in bildiğiniz üzerine üzere Baran abi de Barcelona'nın.
Things have been building up very nicely over the last couple of days here Stadium.
Üzerine ben de Barça'yım, Barcelona.
As you can see, the last couple of hours are a rather
Üzerine. <laughs>
Hadi hadi başla.
different story. The weather decided not to play ball.
Maç başladı arkadaşlar.
The conditions here are a long way from ideal. It is teeming with rain, and that has left both teams contemplating very
Sağlıklı günler dileriz.
Ne alaka?
different challenges.
<laughs> Korona var oğlum, olur mu?
It's almost old style. Understandable looks of concern on the faces of managers, officials, players and fans alike.
Gol mü geliyor?
Ömer hırsızı geldi bugün.
Blue and burgundy were oh, caught him there, it's a free kick.
Bak kırmızı geç.
Ya dokundum adamın, adam düştü takla açıyor. Ben ne yapayım?
Bu kadar.
Bak görmüyor musun?
Ben dokunurum.
Sana da dokunamıyorum.
Konuşuyor işte.
Vur hadi vur.
Well, there's less movement in the keeper
Bak, bak kornerden geliyor iyi
E ben de gidip kurtarayım.
ball.
İyi bak kornerden geliyor. Hemen bir sağ ayak Casemiro'yu seçtim. Bak.
Her zamanki şeyler.
Ya deme öyle, bak gelecek.
<laughs> Her zamanki şeyler.
Great leap!
Out.
Ben biliyorum.
Fazla yavaş açtım.
Ben biliyorum biliyorum.
Himself.
Ben biliyorum.
Neyse. Hadi hadi devam edelim. <laughs> Hop.
Titi gets into the right position to intercept.
O nasıl bir top tutmaydı ya? Umtiti'ye bak.
Philippe Coutinho.
Ya bu pas vermiyor ya. Güzel pas vermiyor ya.
They've got it back as soon as they gave it away.
Ben beğenmedim bunu ya. Ya arkadaşlar inancınız olsun. Ara pasları hiç doğru düzgün vermiyor.
Now it's Cancelo. He gets past his man.
Bu Barcelona var ya beni veremedi.
Gider mi? Gider mi?
Chance!
Senden nasıl
So the outcome is
Korner.
kurtardım ama var ya.
Bunlar, bunlar var ya hep dümen ya.
the defence line there.
İbrahim.
Hep dümen.
Well, you could see he was eager to get a shot away,
Kalbi dümen mi?
<laughs> Sen bir çay iç abi.
but there was too much flesh and bone in his path.
Abi konuşamıyor ya.
<laughs> Çay da bırakmadın ki. <laughs>
<laughs>
Abo.
Allah! Yapma!
Gelir.
He's away!
Of. Tamam var ya.
It's played forward.
Gelir mi?
Geç kaldım biraz.
Barcelona have it back and they can go again. Loose ball, who's going to get there?
Al.
Looking to get the equaliser.
Ah be, ah be, ah be. Ona bir vursaydı var ya.
Yani Ömer sağda boş alan var.
All by himself.
Sen sola geçtin, adamın önüne gittin, şut attın, adamı vurdun yani.
And decent play easy to
Adam abi orada.
Öyle oldu. Baran öyle vurdun.
Ben yapmıştım onu.
<laughs>
<laughs> Ben yapmıştım onu. Gol gelsin mi arkadaşlar?
Gelmez.
Gelir gelir.
Vur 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 hadi vur hadi.
Bak gole bak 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 gole bak bak bak.
Yapma. Gelmedi. Aha yapma.
Yapıştır.
Koş.
Yapıştır. Zımbayı çek Baran.
Kontra atak mı gerçekleşecek?
Is albeit from an unexpected source.
Dakika yirmi sekiz, maç çok çekişmeli geçiyor arkadaşlar.
I think it's great to see that kind of imagination and desire from the start of the Barcelona's defence.
Daha ortada gol yok. Ömer mi atacak, ben mi atacağım?
I think nine to achieve immediate response should be the first line of defence, and he's delivering.
Ömer mi atacak, ben mi atacağım derken topu aldım. Koşsana oğlum. Geri zekalı mal, aptal. Al.
Just to point out, Peter, that the fullbacks are quite high.
Ya bir Umtiti'nin bir Pique'm var. Başka da yok sende de.
Ne titi?
And what are they trying to achieve?
Ya sen de
Umtiti.
Well, it's obviously a move to
konuşuyorsun ha.
Adamın adı Umtiti.
Umtiti mi?
the opposition wide men back and give them more to think about.
Umtiti mi? <laughs>
Yaz onu.
Gol! Gol be!
Gol geldi.
Backs are quite high. And what do they try to achieve? Well, it's obviously a move to push um, the opposition wide men back and, and give them more to think about. Shot a goal! Oh, it's gone in!
Gol be!
Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu
Is
Düşünmedin mi?
düşünmedin mi?
Hadi cezaya geçelim.
Gelsin ceza kurtulsun.
Betim siktir.
Allah'ım inşallah o düşündüğüm ceza gelir.
Hadi bakayım. Hadi ne çıkacak?
Arkadaşlar çekiyorum. Yapacak bir şey yok. Golü yedik. Cezayı yiyeceğiz.
Hadi ne çıkacak şöyle.
Hadi.
Golü yedik. Cezayı yedik.
Süreyi kısa yapalım.
Dur dur. Aynen. Dakika otuz üç bir tane gol yemişim arkadaşlar.
Oo.
Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi aç be.
Hadi be.
Hadi
Şaka
Aç.
bakalım.
yapıyorsunuz ama.
Aç.
Yemin et.
<laughs>
Ciddi misin ya?
Aç.
Çayın var değil mi? Varmış.
Un mu çıkıyor? Isot mu?
Ey ya.
Bir tatlı kaşığı un çıktı.
Bir tatlı kaşığın çıktı arkadaşlar.
Aklına geldi adamın öksüresi geldi ya.
Geçen geçen oyunda bana beni Noel Baba yapmıştı.
Uzadı.
Ya işte arkadaşlar bu işler böyle.
Bakalım ne olacak bu oyunda.
<laughs> Abi lütfen bak üstünde siyah var ha bak tamam.
Getirelim.
Konuşma için.
Az mı hemen şey şey yapacağım.
Getirelim.
Alsın.
Şöyle onu göstereyim ben.
Bu sola duruyor.
Tamam.
Düşmanları mı gönderdi sen abi? O ne ya?
Kardeşim.
Yemin ederim ya.
Tamam hadi. Hadi
Göz, göz,
Patatesli oluyoruz ha.
azıcık.
gözlerini, gözler, gözlerini kapat, zevkin doruklarına var.
Patatesli ol ama.
Bak o çayı içme şimdi.
Bir dakika, bir dakika tamam bir yudum alayım. Oğlum kuru kuru.
Bak ağzını kapatır o. Bilmiyorum bir şeyler olur abi.
Abi o ne ya?
Un. Un.
Topak oluyor mu hemen?
<laughs> Umtiti.
<laughs> Sen tecrübelisin, hemen böyle ıslanıyor mu? Ben onu nasıl yutayım?
Umtiti.
İlk başta ejderi oluyor.
Aç ağzını.
Bakın ejderi olunca uzaklaşın ben.
Hadi bakayım. Hadi bakayım aslanım. Aç bakayım, uçak geliyor hadi.
Ben bunu nasıl yiyeyim?
Hadi.
Bak şimdi.
Tamam ben bunu nasıl yiyeyim?
Hadi koçum uçak geliyor, aç ağzını. Hadi uçak geliyor, hadi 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 hadi. Hadi geliyor geliyor. Oo.
Bak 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 püskürecek.
Yarasın koçum.
Püskürecek. Hadi ejderi ol.
Sakın ha. Buraya sürme.
Ejderi ol, ejderi. Çayını iç, çayını.
Gel lan. Oh.
Oo ağzı hamur oldu değil mi?
Aç.
Abi ağzın hamur oluyor mu böyle ilk başta?
Ömer fırın küreğini getir abim.
<laughs> Yukarıda haşlanmış patates var getir. Yesin abi.
Baran iyi misin? Baran konuşamıyor, açılmıyor.
Ağzı açılmıyor hamurdan dolayı yani, gülmekten değil.
Normalde Baran'ın on beş saniye sustuğu görülmemiştir. Şu an ilk kez Baran'ın sustuğunu görüyoruz. <laughs>
Biz haline bak.
Ömer su getirir misin?
Şşş, çekmesin bize.
<coughs> Midem düştü aşağıya.
Baran yüzü kızardı abim.
İğrenç. Allah'ım sen günah yazma.
Ne biçim konuşuyor lan onun hakkında?
<laughs>
Ama var ya midem nasıl bulanıyor, midem nasıl bulanıyor.
Oğlum bizim amcaoğlu ha.
Abi aynı şey yok mu?
İmansız.
Ee, bici bici. Bici bici arkadaşlar. Onun
Evet.
He.
jeli var ya, bicisi bicisi. Aynı onun gibi.
Tatsız tutsuz değil mi?
Sen bir şey sevmiyor musun?
Seviyorum ama şeyde pudralı şey, pudra şekerli seviyorum.
He. Pudralı seviyorum. Bu unlu değil.
Nasıl midem bulandı var ya. Neyse ikinci gol geliyor.
Ya iki gelir.
Dur dur iki geliyor bir dakika.
Kime ama?
Kendine kendine geldin değil mi Baran?
Misin?
Ya sıkıntı yok, sıkıntı yok abi. Öksürtmedi de. Ağza bir jel oluştu ya, böyle yoğun bir hamur oluştu ya.
Evet.
Midem kaldıramadı onu.
Bana mı anlatıyorsun?
Yemin ederim bir an var ya istim edecektim.
Yutamıyorsun da değil mi?
Yo yutamıyorsun ki.
Yutamıyorsun da bir de.
Nasıl yutacaksın?
Ba bana anlatacağın son kişisin. Son
Değil mi?
Hadi
kişiyim bak.
<laughs> Tecrübe konuşuyor abi.
devam edelim.
So can they build on it?
Ben onun geçen maçta menbaını yedim, menbaını.
Look, I'm sure that silencing the crowd would have been mentioned in the dressing room beforehand. And uh, just listen. Now it's Griezmann.
Götürün onu.
Alıyor daha, az daha alıyor daha bak, az daha yiyordu golü.
Ya ilk yarı bitti.
Bitmeseydi gol oluyordu.
Vallahi.
Olurdu kesin.
<laughs>
Here we are,
İyi.
Nerede? Top benim ayağımda.
for half time.
Değil.
They did indeed in the first half.
İlk yarı bir sıfır Madrid, Ömer Faruk önde.
Only that one goal.
Hadi ikinci yarıya başlayalım.
It is very, very.
Normalde avans avans.
İkinci yarıya başladık.
They definitely won't be happy with that half. They seem to lack a bit of desire, especially going forward. It wouldn't surprise me to see him change it to.
Marcelo o topu nasıl kaybediyorsun ya sen?
Sen de
Ömer Umtit.
So we're just settling back into
konuşuyorsun anca ya.
Ömer Faruk.
Marcelo şu bu.
this second half.
Umtiti'ye ver.
Umtiti, Umtiti Barcelona Umtiti.
Well, it seems like the perfect situation for fortune favouring the brave.
<laughs> Umtiti benim adam abi.
forty-five minutes of packing enough risk-taking to get this match turned around.
It's very doable.
Geliyor, iki mi geliyor?
Gets away from his opponent. Oh,
İki mi geliyor? Gelmedi be.
Ya Ömer ne yapıyorsun ya?
Ya vuramadım, vuramadım. Vurulmadı. Yani vurdum da gol olmadı.
Ya sağ tarafa atsaydın.
That's the ball there.
Ne oldu?
Sağ tarafa atsaydın ya oğlum.
Konuşamadım şimdi ya.
Dokundum yine faul.
Sağ tarafa atsaydın ya.
Dokundum. Ya yaptım da olmadı abi.
Abi biraz teknik taktik sağ.
Küçük.
Olmadı abi.
Benzema.
Çok yanlış yere attım.
Ne yapıyorsun kardeşim?
There's a real appetite from them to
Bak aşağı bastım gitmedi.
Yedirdin bize onu ha. Hadi iyiyiz.
finally put this game to bed.
Afiyet olsun abim benim.
Yedirdin.
Will they?
Ne derim abime? Attırım abime.
Yarasın.
Sabah kahvaltısı yap. Sabah kahvaltısı.
Allah, anladın mı?
Sabah kahvaltısı yap.
<laughs> Ne attırayım abime?
No question that the building now on some
İki şiş yeter mi?
Attırayım abime.
Sabah kahvaltısı yapmaya da gerek yok. O şimdi sabaha kadar içinde gözleme olur.
Yeah, he's put them up for that challenge.
Aha. Anasının nikahını attın oraya.
Faul yapmadım, ben dokundum ya.
Yapmayacaksın oğlum.
Yuvarlığa bastıysam şerefsizim ama.
Oğlum yemez yemez.
The header of his opposite number.
Bak bilgisayar var hakem.
Vur! Vur!
It's
Ananı be öf be.
Ha.
Var ya o gol olmasaydı.
even for him, that may have been.
O gol olmasaydı adım Baran değildi bak.
Kendi sahamda top kaybettim, az kalsın gol oluyordu.
It's Coutinho.
Az kaldı ya.
Now it's Griezmann. Look, with time running out, they have to get the ball to the
Hadi lan.
Dakika seksen dokuz, son dakikalar oynuyoruz.
penalty box.
Ver, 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 araya ver, ver, ver aldı.
Bakalım kaç dakika uzatma. Bakalım kaç dakika uzatma verecek hakem.
Geç kaldım, geç kaldım.
Niye ben söylediğimde vermedin?
Ver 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 ver.
Ara.
Hazard.
Abi adam topu alıp pas atana kadar süre geçiyor ya.
Niye almadın lan? Al.
Being a
Al.
bir sıfır kazandım, tamam.
always in the
Evet arkadaşlar maç bitti. Madrid Barcelona'yı bir sıfır yendi. Ömer Faruk tek cezayla oyunu kapattı. Cezayı da Baran yedi. Her zamanki gibi.
Sabah kahvaltısı yapmaya gerek yok. O içinde sabaha kadar gözleme olur.
<laughs> Yeter ona.
Evet Ömer sendeyiz.
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Kol Kimde.